Merhaba, ben Enes, bir yıldır Mac mini kullanıyorum. Bu videoda Mac mini'nin beş eksisini, artılarını, kim neden almalı veya almamalı, MacBook Air mi, Mac mini mi? Bu soruların cevabına bakacağız. Şuradan videoyu beğendiyseniz videomuz başlasın. Yeni Mac mini M dördün Apple'ın masaüstü tarafında fiyat performans olarak dengesi en yüksek cihazlardan birisi. Yani bu cihazın da bence en büyük esprisi parasına göre stabil olarak verdiği işlem gücü. Yani ister benim gibi dört K video kurgulayın, ister AutoCAD'de çizim yapın, ister Photoshop kullanın, tüm ağır uygulamaları rahatça çalıştırabiliyorsunuz. Apple'ın M dört çipi on çekirdekli grafik işlemcisi ve on çekirdekli işlemciyle birlikte geliyor. Özellikle video düzenleme, yazılım geliştirme ve yoğun çoklu görevler gibi profesyonel iş yüklerinin altından rahatça kalkabiliyor. Ben mesela bu arkamdaki kırk dokuz inçlik devasa büyük bir monitörü kullanıyorum. Yüzden fazla sekme açtığım da oluyor ve bana mısın demiyor. Yani herhangi bir şekilde bir donma, kasma, yavaşlama olmuyor. Yine en ufak bir takılma yaşamadım bu bir yıllık kullanımda. Yani fan kısmı var alt kısmında, şöyle gördüğünüz gibi fanını çalıştırmadı bir yıllık kullandığım süre içerisinde hiç fan sesi duymadım. Yine baz modeli direkt on altı gigabaytlık RAM'le birlikte geliyor. Yani bu da bir avantaj olarak değerlendirilebilir işlem gücünün yanında. Performans kısmında daha önce kullandığım yine M bir model, bunun bir önceki nesili Mac mini ile bir kıyasladığımız zaman burada tek çekirdek, çoklu çekirdek ve grafik skorlarını görüyorsunuz. Yani net bir şekilde M dört modeli farkını ortaya koyuyor. Makine öğrenme testine baktığımızda da yani M dördün içerisinde yeni nesil Neural Engine sayesinde yapay zeka kullanımında yani M bire göre neredeyse iki kata yakın daha hızlı yapabiliyor. Özellikle video düzenleme, fotoğrafları iyileştirme, arka plan silme gibi akıllı araçlarda hızını daha rahat bir şekilde hissedebiliyoruz. Günümüzde artık yapay zeka çok aktif bir şekilde kullanıldığı için yani bu açıdan da M dördün M bire göre çok büyük bir avantajı bulunuyor. Şimdi ise bir eksi kısmına geldiğimiz zaman önceki nesilde de benzer bir eksi vardı. Yani herhangi bir şekilde yükseltme olanağınız mevcut değil. Ne hard diskini ne de RAM'ini yükseltemiyorsunuz. Aldığınız neyse onunla idare etmek zorundasınız. Yani on altı gigabayt RAM yüzde doksan kullanıcının işini çözecektir. Ancak iki yüz elli altı gigabaytlık bir depolama ile birlikte geliyor bazı model ve çoğu kişi için yetersiz gelecektir. Yani Apple'da burada gördüğünüz gibi beş yüz on iki gigabaytlık bir artış yaptığınız zaman hard diskinde on bir bin T L, iki terabayt olsun derseniz de kırk dört bin T L gibi çok fahiş bir fiyat istiyor maalesef Apple. Yani burada Type-C ile bağlanan bir S S D işinizi kesinlikle çözecektir. Yani hiç Apple'a burada ekstra para vermeyin ve baz modeli alıp yani iki bin yazma hızına sahip olan iki terabaytlık harici bir bellek Type-C üzerinden bağladığınız zaman çok fazla para vermeden mevcut disk boyutunu daha yükseltmiş oluyorsunuz. Ben o şekilde kullanıyorum. Bu S S D'lerin sadece depolama olarak değil, program kurabilirsiniz. Program üzerinden video işleyebilirsiniz ki bu kanalda yaptığımız tüm video montajlarını harici S S D'ler üzerinden yapıyoruz. Yani tam performanslı bir şekilde S S D'ler üzerinden de çalışmalarınızı gerçekleştirebilirsiniz. Yine burada M bir ile M dördün okuma yazma hızı kıyaslamasına baktığımız zaman da burada M dört modeli daha stabil bir ve daha yüksek okuma yazma hızına sahip bir değer veriyor bize. Evet, Mini M dördün görebildiğiniz gibi çok net bir şekilde en büyük avantajlarından birisi gerçekten çok çok küçük boyuta sahip olması. Yani M birden sonra resmen devrim geçirmiş, bir miktar kalınlaşmış ancak şöyle gördüğünüz gibi, ancak boyut olarak çok ciddi bir küçülmeye gitmişler. Boyutunu kıyasladığımız zaman neredeyse yarı yarıya küçülmüş M dört karşılıyor bize. Yani masanın altında adının hakkını veriyor ve gerçekten çok minik bir cihaz. Masada neredeyse hiç yer kaplamıyor. Yine arka kısmında Thunderbolt ve Type-C girişleri, ön kısmında da iki adet olmak üzere toplam beş adet Type-C girişi bulunuyor. Burada bir Ethernet girişimiz var. Yanında da güç girişi bulunuyor. M bir ile kıyasladığımız zaman M birde ekstra tip A girişlerimiz de vardı. Buradaki tip A'lar yerine burada direkt tip C'ye geçirmiş ve ekstra bir adet çıkış fazla olmuş. Yine bunda da gördüğünüz gibi Ethernet girişi var. Buradaki kulaklık girişi M dörtte ön kısma alınmış. Burada bence çok <laughs> önemli bir eksi özelliği bulunuyor. Bakın burada M bir modelinde şöyle yan kısımda bir açma kapama butonu vardı. Yani burasıyla bütünleşik şekilde şöyle rahat bir şekilde arkasından şöyle yaptığımız zaman tık diye cihazı açıyorduk. Bazı kişiler şunu söyleyebiliyor, işte ben cihazı kapatmıyorum, uzun süreler boyunca çok fazla ihtiyacım olmuyor diye. Tamam, ben de kapatmıyorum. üç gün, beş gün, belki bir hafta kapatmadığım oluyor. Ancak yine de bence bu açma kapama düğmesinin yani şurada olması yani kabul edilebilir bir durum değil. Yani şöyle cihazı masada kullanıyorum ben. Burada da gösteririm. Şu an kabloları söktüm. Kablolar burada. Mutlaka cihazı şöyle yerinden ufak bir kaldırmam gerekiyor ve arkadaki kablolarda da ufak böyle bir gerginlik oluşuyor. Şöyle hafiften kaldırıp buradan alttan düğmeye basmam gerekiyor. Adamlar bunun için böyle aparatlar bile yapmışlar. Bunu tasarlayan mühendis sanırım kör olmuş. Alttaki açma kapama butonu gerçekten bence kullanışlık açısından tamamen sınıfta kalıyor. Tamam, cihazın simetrisini bozmaması açısından güzel düşürülmüş. Etrafı komple yekpare alüminyum. Ancak bence açma kapama butonu hiçbir şekilde alt kısımda güzel olmamış. Yine diğer M bire göre hava çıkışları buradaydı. Bunda ise alt kısımda çok daha geniş bir hava çıkışı olmuş. Bu da güzel bir detay. Yine bir eksi kısımda M bir modelinde de aynı şekilde olan, aldığınız zaman direkt kullanmaya başlayamıyorsunuz. Yine bir klavye, bir monitör ve bir mouse, tercihen de bir trackpad almak zorundasınız. Ben buradaki gördüğünüz gibi kırk dokuz inç büyük bir monitörde kullanıyorum. Yani burada minimum iki K çözünürlüğünde, tercihen dört K çözünürlüğünde bir monitör almanız keyifli bir kullanım size sağlayacaktır. Yine bir klavye, Apple'ın klavyesini alabilirsiniz. Bir mouse, tercihen de Apple'ın trackpad'i normal trackpad'lere göre, yani laptoplara göre çok daha kullanışlı oluyor. Yani kullanması çok daha pratik oluyor. Almanızı mutlaka öneririm. Bu arada klavye açısından Logitech'in Pepper iki modeli veya K üç yüz seksenin güncellenmiş versiyonu, yıllardan beri kullandığımız yedi sekiz senedir bu klavyeyi alabilirsiniz. Yani Apple'ın klavyeleri epey pahalı olduğu için alternatif olarak o klavyeyi önerebilirim size. Yine burada Mini M dördün bence en önemli avantajlarından birisi giriş baremi düşük olduğu için yani direkt Apple ekosisteminde de olan bir cihaza erişebiliyorsunuz. Yani bir iPhone'unuz varsa veya bir tabletiniz varsa dosya gönderimi, dosya alımı, işte notlarınızın takibi, iPhone'un direkt MacBook ekranı üzerinden kontrol edebilmesi gibi yani ekosistem özelliklerini bir bilgisayarda iPhone'unuzla veya iPad'inizle çok daha senkron bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Yani burada ekosistemin sunduğu kolaylıklardan faydalanabiliyorsunuz.
Genel olarak burada Apple cihazların yine bir eksi kısmı, yani burada günlük kullanım için ve ağır işlemler için işlemcisi çok iyi olduğunu belirttik. Yani oyun performansı olarak hala bir Apple işletim sisteminde bir kısıtlama bulunuyor. Yani Apple'ın M dört çipi güçlü bir G P U'ya sahip olsa da macOS platformu oyun kütüphanesi ile optimizasyonu hala Windows'un epey gerisinde. Yani eğer ana kullanım amacınız triple A oyunlar oynamaksa Mac mini bu beklentinizi karşılamayabilir. Yani Steam'de desteklenen oyunlar var. Arada ufak takılırım, basit tarzda oyunlar oynarım diyorsanız işinizi çözebilir. Ancak dediğim gibi oyun kısmında bence Windows'un yine Mac maalesef epey gerisinde. Evet, şimdi ise Mac mini mi almalıyım yoksa MacBook Air mi almalıyım sorusunun cevabına gelecek olursak, burada en büyük fark taşınabilirlik. Yani ben yanımda taşımam gerek diyorsanız tek seçiminiz burada MacBook Air olacaktır. Ancak burada sabit kullanacaksanız Mac mini tercih edilebilir. Yine çoğunlukla sabit duracağım ancak arada da dışarıda kullanırım diyorsanız MacBook Air almak bence daha mantıklı olabilir. Mac Mini'de aktif bir soğutma bulunuyor. Yani fanlı bir yapısı var. Yani burada uzun süreli stabil yüksek performans gerektiren durumlarda özellikle render veya uzun görevlerde daha avantajlı olabiliyor. Yine bağlantı noktasında MacBook Air'larda iki adet burada Type-C giriş mevcut. Mac Mini'de ise gördüğünüz gibi üç tane arkada ve iki tane olmak üzere beş adet giriş mevcut. Yani giriş çıkış açısından yine burada Ethernet girişi mevcut. Sabit ekstra görüntü çıkışı bulunuyor. Yani giriş çıkış açısından Mac mini daha avantajlı. Video yayınladığım tarih itibariyle baktığımız zaman iki cihaz arasında on dört bin dokuz yüz T L'lik bir fiyat farkı var. Yani burada Mac mini M dört aldığınız zaman ekstra bir monitör, klavye ve mouse da almanız gerekiyor. Yani bunları da hesapladığımız zaman yani otuz iki inç dört K bir monitör alsanız klavye, mouse derken aynı paraya geliyor ikisi aslına bakarsanız. Yani böyle bir masraf yapmayacaksanız, elinizde bir monitör varsa, klavye, mouse varsa burada Mac mini almak daha mantıklı bir tercih olabilir fiyat açısından. Yani arada dışarıda da kullanırım, koltuğa uzanıp bilgisayarda da takılırım diyorsanız, benim de en çok yaptığım bu gerçekten MacBook Air'lerde yani bir koltuğa uzanıp kucağınızda bilgisayar takılmak çok keyifli oluyor. Burada MacBook Air M dört almanız çok daha mantıklı olabilir. Ne istediğinizi iyi analiz etmenizde fayda var. Yine burada MacBook işletim sistemlerine harici olarak Windows'ta yüklenebiliyor. Yani sadece kendi işletim sistemine kalmak zorunda değilsiniz. İki işletim sistemi şeklinde kurarak da Windows uygulamalarınızı da macOS işletim sisteminde çalıştırabiliyorsunuz. Evet, videoda belirttiğim artıları ve eksilerine göre yine kendi kullanım senaryolarınıza göre sizce MacBook M dört modeli bu fiyata alınır mı? Yorumlarda buluşalım. Siz hangi Apple bilgisayarı kullanıyorsunuz? Yine yorumlar kısmında belirtin lütfen. Eğer video işinize yaradıysa beğenmeyi ve yeni videoları kaçırmamak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.